Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Saygıdeğer kamuoyu, saygıdeğer basın emekçileri. 11 Nisan Stadyumu ve çevresinde yapılması planlanan her ölçekteki plan ve projelerin kamuoyuyla, sivil toplum örgütleri ve meslek odaları ile paylaşılması gerektiğinin altını çiziyoruz. 11 Nisan için tasarlanan son plan için tespitimizdir ki, mevcutta kamusal bir alan olan olarak Urfa halkı tarafından kullanılan bu bölgenin yapılan projeyle özel işletmelere devredilerek kentlinin elinden alınıp kişilere devredilmesi kent adına hak kaybı yaratacaktır. Şanlıurfa'da hali hazır durumda bile yetersiz olan park, yeşil alan, spor alanı, sosyal donatı alanlarının proje ile kaldırılarak yerine otopark, alışveriş merkezi gibi beton yapılara dönüştürülmesi 3194 sayılı yasa ve ilgili yönetmeliklere aykırıdır. Topçu Meydanı'na bu kadar yakın bir mesafede aynı nitelikli, aynı işlevlere sahip ikinci bir meydan gerekli değildir. Bu şekilde meydanlar birbirlerini değersizleştirecektir. Sonuç olarak Şanlıurfa için böylesine önem arz eden, tekrar kazanılması mümkün olmayan bu alanın en doğru şekilde tasarlanması, alana getirilecek işlevlerin iyi irdelenerek oldu bittiye getirilmeden, gerekirse ulusal veya uluslararası yarışmalarla projesinin elde edilmesi daha doğru olacaktır. Biz TMMOB olarak Şehir Plancıları Odası'nın da daha önce belirttiği ve tüm meslek odalarımızın da fikir birliğine vardığı gibi 11 Nisan Stadı ve çevresinin Şanlıurfa'nın ihtiyacı olan su öğeleri, yapay göletler, yeşil alanlar, spor alanları, rekreasyon alanları ile zenginleştirilmiş kent parkı olarak kente kazandırılması gerektiği kanaatindeyiz. Kaldı ki bugünkü durumda alışveriş merkezlerinin kentte dağılımlarında, yer seçimlerinde, çevre kullanımlarla ilişkilerinin sağlanmasında plancıların ve imar planlarının çok da etkili olamadıkları görülmektedir. Bu birimlerin çoğunlukla plana bağlı olarak değil, yatırımcıların tercihlerine bağlı olarak oluştuğu ve bunun ise hem imar mevzuatı hem de planlama ilkeleri açısından önemli bir sorun olduğu açıktır. Kent formuna ve ulaşım yapısına önemli etkileri bulunan büyük alışveriş merkezlerinin hem yer seçimine hem iç tasarımlarla hem de çevre kullanımlarla ilişkilerine yönelik bazı normların geliştirilmesi ve alışveriş merkezlerinin bu normları sağlamaya zorlanması özellikle büyükşehir belediyeleri için önemli gözükmektedir. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği olarak halkımızın faydasına olacak her uygulamanın destekçisi olacağımızı bildirirken bizlere destek veren katılımcı arkadaşlar.
Konu
Evet. Yani isterseniz
Biraz daha geri gelelim mi?
Evet.
Hocam önümüzü kapatmasın.
Bunu Ziraat Mühendisleri Odası'na teslim edelim.
Mücadele Osman abi, su alabilir miyim?
Şu yazıyı doğru.
Açma, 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 ele koy, ele koy. Açma, açma.
Bismillah. Bismillah. Eğitim başkanı. Bak kaç tane şey var, eğitim var, var, var. İs var. Eğitim de burada.
Ne münasebet. Hemen diye besmele çekeyim.
Biz şey yapacağız. Bakız takipçi olsun, söktürmeyeceğiz zaten.
Ağacın adı Urfa ağacı olsun.
Bütün kurumlarımız böyle burada. Aşama kadar.